İtiraf etmek istediğiniz bir şey.
Aa, itiraf çok güzel söyledi.
Çok güzel bir soru. Ee, değer verilmemesi gereken insanlara gereğinden fazla değer vermek.
Evet, merhabalar.
Merhabalar.
İtirafta bulunabilir misiniz?
Mesela konunun ne olması gerekiyor?
Her ne olursa.
Her ne olursa. O Bir itirafta bulunabilirim.
Sadece bir itiraf.
Evet. İlk eşimi çok aldattım. Evet.
Aga be. Bir itirafta bulunabilir misiniz?
Ne gibi?
Aklına ne geliyorsa. Ufak bir şey. İtiraf.
Heh, abim bulursun. Benim aklıma
Eşimi çok seviyorum.
Başka bir itirafta bulunmak istediğiniz?
Sen ne gibi itiraf istiyorsun?
Ya ne olursa.
Patronumu sevmiyorum.
Oo, <laughs> aga be. <laughs> Te- teşekkür ederim.
Ben bir itirafta bulunayım.
Tabii.
Denizi, kumsalı, İzmir'i çok çok seviyorum. Artı da C H P'liyim.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Bir şey itirafta buluna, bulunabilir misiniz?
Vallahi herkes biliyor. Hani itiraf yok, yalanım yok.
Yok. Önemli olan bilinmeyen bir şey. Yani itirafta bulunmak.
Eli ansız sorduğu zaman hiç insan aklına gelmiyor bir şey. Gerçekten öyle oluyormuş. İtirafta bulunayım.
Evet.
Vallahi düşünüyorum, bir şey bulamıyorum.
Biraz daha düşünün.
Düşüneyim istediğim kadar.
İyi, hiç itiraf yok mu? Hiç itiraf yok mu? Sakladığınız gizlediğiniz.
Hiç yok. İnanır mısın, hiç yok.
Belki bizden kaynaklıdır. Biz gidelim. Bak bu doğru olabilir.
Bu doğru olabilir.
Bizden olabilir.
Bizden olabilir.
Belki eşimden habersiz parka marka, fuara muara gitmişimdir.
Çok masumane.
Evet öyle yani.
Yani Birazcık daha onun altına inelim.
Başka da yok. Başka da yok yani.
Ondan habersiz altınlar mı altınlar.
Yok öyle yok. Keşke olsa.
Bak oğullar ne diyor?
Bazen eşimden gizli param bile olmuştur yani, biriktirmişimdir.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey değil.
İtiraf etmek istediğiniz bir şey.
Bu kadar insan sevmiyorum. İnsan sevmiyorum ya. Bu kadar insan sevmiyorum. Bu kadar kalabalık sevmiyorum.
Başka bir itiraf etmek istediğiniz bir şey.
Yok, hiçbir şey yok.
Tamam. Teşekkür ederim.
Yani bizi biraz güncel olarak dışarıya bıraksalardı, rahat yürüseydik, dizlerimizde bir kireçleme olmasaydı Sağlık Bakanlığı'nda bunu rica edecektim. Başka ne olabilirdi ki? Evde otura otura önce doktorlar bize ne dediler? Düşmanın varsa yedir, içir, yatır, çabuk ölsün. Bunlar da bizi öldürmeye çalıştılar. Ne yaptılar bilmiyorum ama <laughs> kusura bakmayın. <laughs> Bunu söylemek istiyorum.
Peki amcacığım. Teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun. Görüşürüz.
Ne yaptım? Ee, çok yakın bir arkadaşım vardı. Hani arkasından bir iş çevirmiştim. Daha yeni oldu bu olay. Bayağı kötü bir şey.
Buradan selam göndermek ister misin?
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Evlendiğime pişmanım.
Yenge duymasın.
Duysa da kızar ama pişmanım yani.
Buradan bir yengeye selam.
Canım seni çok seviyorum.
Sizden?
Ben araba çizdim. Kızdım, araba çizdim baştan sona.
Bir daha söyler misiniz?
Araba çizdim.
Kimin arabasını?
Söylemem. <laughs>
Evet. Kimin arabası? Bir daha hani söylerseniz şuradan hemen buluruz bak. <laughs> Bir başkasının. Hoşlanmadığınız biri miydi?
Aynen.
Size keleklik falan yaptı galiba.
Baştan sona çizdim. Çok yakın akrabamız bir de.
Oo, akrabanız bir de.
Evet.
Ama buradan bakın kopya veriyorsunuz.
Olsun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun.
beş altı sene evvel Kuşadası'na kaçamak yapmıştık. <laughs> Evet, haberleri yoktu.
Nasıl? Kaçamak güzel mi? Güzel geçti mi?
Güzel geçti, eğlendik. <laughs> Oradan da şeyler, barlar sokağına girdik. Güzel bir eğlence olmuştu.